Selamlar dostlar, Age of History 3'e Estonya serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde Almanya... Ay <laughs> kusura bakmayın arkadaşlar. Almanya'yı müttefik yapmıştık. Bu sayede de yani istediğimiz her yere savaş açabiliyorduk. İnanılmaz bir güç elde etmiştik. Almanya'nın tabii ki <laughs> ve İtalya'nın bizim yanımızda olmasıyla zaten şeyimizi bir değiştirdik, siyasi görüşümüzü. Hepsi sırada ve ikisi de böyle istek attı, kardeşim bizim müttefikte olur musun diye. Biz de tabii ki çok mutlu olduk, çok sevindik. Ve bir sürü de bina yapıyoruz. Bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz binalar ekonomik olarak bizi gerçekten çok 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 ileriye taşıyacaklar. Çünkü <clears throat> yani Estonya ekonomisi inanılmaz bir yöne doğru evrildi. Avrupa'ya bakalım. Türkiye en son İstanbul'u vermişti. Yazıklar olsun Türkiye. İngiltere'ye bir grup girilmişti. Japonya hala kötü. Onun dışında herkes her yer her yerde. Yani gerçekten Yugoslavya Arnavutluğu yemiş. Arnavutluk diye bir devlet kalmamış. Uzun bir süre sonra ekonomi <laughs> yani teknoloji araştırdık. Bu gerçekten bizi çok mutlu eden bir gelişme. Ne yapalım? Bina basım şeyini azaltabiliyor muyuz abi? Ekonomi binası maliyeti. Kedim osurdu arkadaşlar. Kedimin bir osuruk sesi size gelmemiştir ama ben şu an şaşkınım. Bir kedinin osurması. Evet. Yani her gün yeni bir şey görüyoruz. Kediler osuruyor. Kediler osuruyor. Daha ne yapalım? Daha ne yapalım? Biz daha ne yapalım? 191'e yapabiliyoruz baba. Ne yapıyor? 3 0.35. Bilmiyorum. Bir şeyler yapacağız. Bir şeyler yapacağız arkadaşlar. O kesin. Birazcık askerileşebiliriz. Çünkü bizim 30 birimlik bir askerimiz var. Ama ekonomimiz artı 50. Artı bence artık birazcık askerileşmenin vakti geldi abi. Askerileşmenin vakti geldi. 1 2 3 4 5 5 5 bastık abi. Ulan 5 5 10 birim bastık. 4 şeyimiz gitti biliyor musun? Bir tane daha bundan bas. 10 diyor. Tamam. Obüs'ten bir 5 tane basıp bir Obüs'ten bir 6 tane basacağız. Böylelikle kaliteli mobilya kesinlikle. Kesinlikle kaliteli mobilyalar üretiyoruz. Hocam her konuda iyiyiz. Şimdi kusura bakmayın, hiçbir konuda belki dünya lideri değilizdir ama bizim de dünya lideri olduğumuz konular var yani. Alaylarımızı yükseltelim.
Tamamdır. 48 oldu. Şu anda iyi bir şeydeyiz. Bu arada bir şeye bakacağım. Hiçbir şeyde dünya lideri değiliz değil mi? Ama bazı şeylerde ikinci, üçüncü olduğumuz var mı? Birada dünyanın beşincisiyiz, kıyafette altıncı falan. Hepsinde bir yükseklerdeyiz aslında. Bu önemli bir şey. Bu güzel bir şey. Çok da önemli değil ama güzel bir şey yani. Olsa iyi. Zaten ki öyle. İtalya ve Almanya'yı savaşa çağırıyorum. Ya kardeşim ben seni bundan sonra otomatiğe alayım mı? Bazı savaşlarda. Sana bir tane de komutan atalım. Komutanlarım kötü ama. Bilmem fark ettiniz mi? Komutanlarım çok kötü. Bir tane 300 olsun da şundan basayım ya. Bundan basarsak birimlerin saldırısı, savunması falan bir miktar düzelir. Bir miktar iyi olur. İsveç'ten tamamını alabilir miyiz? Tamamını alırız. Biz bundan sonra saldırdığımız devletlerin tamamını da alabilecek bir kudrete sahibiz. Ama ben bu kudrete sahibim diye tabii ki müttefiklerimi aşağılamıyorum. Müttefiklerimi aşağılamak değil de biz zaten haşa. Haşa Almanya'ya hiçbir şey yapamayız da. Müttefiklerimi böyle olmasalar da olur demiyoruz. Olmasalar olmayabilir çünkü bazı şeyler. O yüzden her zaman müttefiklerimize iyi davranıyoruz. Çünkü onları çok seviyoruz. Onlar bizim her şeyimiz. Hele Almanya, İtalya. İtalya her neyse de Almanya çok seviyoruz yani. Almanya aşığıyız. Ben bile bir yani çok yani mükemmel <laughs> bir şey diyecektim. İçişleri Bakanı korkusuyla diyemedik. Danışman yok, ne demek danışman yok? Ne demek danışman yok? Ordu alım maliyeti. Ordu bakımı. Ordu bakımı azalır. Ordu bakımı azalır kardeşim. Ordu bakımının azalması bizi... Bak anında direkt her şeyi tıkır tıkır yaptık, görüyor musun? Abi Türkiye'm çok kötü be. Türkiye'me giriyorlar. Vallahi Türkiye'me giriyorlar. Ah Türkiye'm ah. Ah Türkiye'm ah. Ne Türkiye'm lan? Baya dövdü Türkiye'm. Helal lan Türkiye'm ama daha da fazla dövemezsin. Evet yok oldu Türkiye'm ah. Ah Türkiye'm ah. Ah. Yugoslavya'ya daldılar. Ah Yugoslavya. Yugoslavya neyse de Türkiye'm kötü oldu ya. Allah Yunanistan Yugoslav'ın yarısını yedi. Afiyet bal şugar olsun kardeşim. Olmasın ya da. Yani olmasın be. Bakalım biz yeni neler aldık. Ne kurabiliyoruz? Gümüş madeni kurabiliyoruz. Maden kurabiliyoruz. Bakır madeni. İşte geri kalanı aslında birazcık tırt şeyler. Biz Norveç'e mi saldırsak Danimarka'ya mı? Abi Norveç'e mi saldırsak Danimarka'ya mı? Hemen bir bakış atıyorum.
Buraya saldırsak aslında güzel kıyafet şeyleri var. Burada da güzel şeyler var. O petrol var. Anasını satayım, hemen Norveç'e saldır. Derhal Norveç'e saldır. Norveç saldırısı derhal olacak. Derhal olacak. Çok fazla beklemeyeceğiz. Norveç saldırısı. Adamın petrolü var oğlum. Biz o petrolü alırız. Dünya petrol üretimine bir girmek gerekiyor. Değil mi? Dünya petrol üretiminde bir böyle söz sahipliği. Dünya petrol üretiminde şurayı alıyorum kardeşim. Tamam, böyle gidelim. Daha ne kadar alabiliriz bilmiyoruz ama. Şurayı aç bakayım. Ne alabiliriz buradan? Şurada bak birkaç maden var. Şunları al. Şu yukarıları alalım ya. Tamam, şöyle güzel bir... Oy, çok korktum. Çok çok korktum oğlum. İnanılmaz korktum. Bir an inanılmaz korktum. Hani sıkıntı değil, sıkıntı değil. Ama bunları almak bize güzel getirecek. Güzel şeyler getirecek. Petrol yataklarımız oldu artık kardeşim. Estonya, Danimarka'yı da aldığımız zaman zaten burada İskandinavya kuramıyoruz ama kurabiliyor olsaydık bir İskandinavya kurmaya şey yapardık gerçekten. Bir İskandinavya belki de Estonya olarak İskandinavya'yı şey yapardık. Küllerinden yaşatırdık. 18. sırada olduk. Abi Türkiye'yi çok merak ediyorum. Eyvah. Böyle böyle de fena değil ya. Böyle burada Artvin ve Ardahan'ın yalnızlık kanka. Onlar açlıktan geberecek yani. Hiç Sovyetlerin de yardım edeceğini düşünmüyorum Türkiye'ye. Dünyayı hemen bir kısaca kontrol ediyoruz. Yani Japonya Çin'e vurmuş. Japonya Çin'e vurmuş. Hollanda Doğu Hint Adaları. Birleşik Hollanda Cumhuriyeti nerede? Ben şu saldırıp Hollanda Doğu Hint Adalarını mı alsam oğlum? Birleşik Hollanda Cumhuriyeti. Şurası mı? Değil. Surinam değil. Neredesin lan? 61. sırada. Saldırtabilirim aslında ama garip olur. Ben şimdi Hollanda ile benim alakam ne? Kanka. Birazcık da garip olmasın. Birazcık da garip olmasın. Şimdi bakalım petrol yataklarımız var lan artık bizim. Tekstil yapalım. Kağıt fabrikası. Sondaj kulesi. 2 adet. 9 tane demir madeni üretebiliyorum. Ne diyorsun sen? 9 tane demir madeni büyük bir miktar. Ekonomimize güzel katkısı olur bunun.
Abi 9 adet iyi. Vallahi çok iyi. Bizim ekonomi inanılmaz ya. Ya belki de hani bu sondaj kuleleri, montaj kuleleri, çünkü bizim artık bir petrol endüstrisine de girişeceğiz. Yani 19. sıradayız. Bunları yapınca bakalım kaç olacak bak. 0.31, tamam mı? Üretim 1.8. Bakalım bunları yapınca ne olacak abi? Üretim 1.8'den kaça çıkacak? Üretim 1.8'den 21.5'a çıktı. Ne diyorsun lan? Gelirim ama çok artmadı sanki. <laughs> Sanki gelirim çok bir artmadı. 63-64 oldu. Baba çok iyi. Çok iyi. Yani burada bak ekonomi değil de üretim verimliliğini çok arttıran bir şey bulsak mesela. Bak 12.5 mesela. Tık tık baba. 12.5 bulduk, tık tık yaptık. Mesela üretim geliri, üretim verimliliği. Tık tık baba. Petrol kaynaklarına, petrol kaynağına mesela bak buraya şey de basabiliriz. Liman da basarız baba. Tık tık. Tamam mı? Bunlar iyi şeyler bence. Bak buranın ekonomisini arttıracak rüzgar değirmeni. Ha, burası şey. Dur, altyapı. Buraya hemen altyapı bas. Buranın altyapılarını fullleyelim. Kanka buranın altyapılarını fullleyelim ki buraya ben mesela rüzgar değirmeni yapmak istiyorum. Altyapıları fullenirse belki yapılır. Altyapıları fullenirse belki yapılır. Abi başkentimizi bir arttır. Başkentimiz artsın. Burada 1000 şeyimiz olmuş. Tarımsal devrim falan filan. Aa, aha dur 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 dur. Artık basabiliyoruz. Rüzgar değirmeni tık. Altınım yok lan. Ulan ilk defa bana dedi ki altının yok kardeşim. Tamam. Umarım bana atarsın. Umarım bana atarsın. Bir süre savaş yapmayacağım. Evet ben bunu şey yapamadım. Çok korkuyorum şu an. Şu an çok korkuyorum. Çünkü <laughs> hayır. Oğlum bunlar bana saldırırsa eğer ben çok ağlarım ya. Yapma, saldırmazlık paktı, savunma paktı ulan hiçbir şeye girmiyorsun lan. Ne olur bana ittifaklık talep et. Almanya. Yüce Almanya. Yüce Almanya. Askerileşmem lazım benim. Yüce Almanya. Dur. Dur, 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 dur. Allah ya işte bu. Almanya'mı çok seviyorum. İtalya'yı da çok seviyorum. Siz ikiniz var ya, mükemmel insanlarsınız bak. Yemin ederim mükemmel insan. Yüce Mahkemeyi baba bir şey yap ya. O güzel o. Bak 2 dukat artı verdi bana. 2 dukat. 2 dukat dediğim altın. Dukat nerede kaldı ya? Bak bu da olsun. Değirmen.
Üçüncü sıraya geçtim oğlum. İki tane petrol eyaletiyle. Turikal State neresi lan? Bura nere oğlum? Ha. Birleşik Arap Emirlikleri. Ama ben de yani Almanya'cığım bu arada petrol yataklarım sana kesinlikle açıktır. Kışlık saray yapabiliyoruz. Maksimum insan gücü aylık miras veriyor. 300'e bence çok iyi bir şey. 300'e bence çok iyi bir şey. Biz kendimizi manyak zengin ettik ya. Bas kardeşim. Bas kardeşim. 4, 5, 6, 7, 8. Bir tane daha basıyoruz son. Son bir tane daha basıyoruz. Tamamdır. Abi neredeyse 100 dukatlara çıktık ya. Bence artık bir miktar daha asker basalım. Ne dersiniz? Çünkü <clears throat> artık yani Danimarka ve Sovyetler benim önüm şeyim. Danimarka ve Sovyetlere gireceğim. Bu sebeple bir şeyler yapabiliriz. Disiplin yıkım veriyor. Başkentimizi arttırabiliriz. Ve benim başkentim neresi? Şurası değil mi? Başkentime büyüme oranı bassam güzel olabilir. Maksimum şeyi çünkü arttırıyor. Büyüme oranı basmak da başkent. O yavaş yavaş arttırsın bunu. Aslında büyüme oranı mı ekonomi miydi? Bir şey basınca güzel oluyordu. Ekonomi de basalım. Altyapı da basalım. Yavaş yavaş arttırsın. Onun da bir katkısı olur. Şimdi birazcık askerileşeceğiz. Dünya haritamız inşa edildi. Yine bunun gibi bir şey yapacağım. 10 10. Yeni ordu 5 diyelim. Buraya koy diyelim. <clears throat> Ordu oraya konulduktan sonra daha rahat olacak. Bir tane hemen yalandan şey. 10 diyelim. 4 mü? 5'te. Tamam. Birazcık para biriktireceğiz. Danışmanımız, inovasyon danışmanımız ölmüş. Aylık araştırma fullde zaten.
Makineli tüfekçi bas. Bu 4-4 müydü? 4-4. Bence bunu artık 5-5 yapabiliriz. 2, 3, 4. Bir tane daha yapalım. 5. Buraları da bu arada birer tane basarız. Şunu alalım. Yani birazcık abi para biriktireceğiz. Agresif genişlememiz hala çok yüksek ya. İşte bu saatli mekanizmada bu çok kötü. Bir türlü bitmiyor. Agresif genişleme. Şey alabilirdik aslında, agresif genişlemeyi düşüren bir şey illaki vardır. Abi 10 tane de bundan basacağız, her şey yoluna girecek. <clears throat> İlişki geliştirmeyi asla unutmuyoruz bunlarla. Bir de Estonya olarak bizden beklenilenden de bence gayet iyi performanslar gösterdiğimizi düşünüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 8 oldu, 9, son bir tane. 10. Güzel. Yani şu anda 100 birimlik bir askeri kuvvetimiz mevcut. Bu mesela Danimarka'dan falan fazla. Bunun da tabii ki bazı avantajları var. Çevremizde önemli bir gücüz. Tabii ki hala Sovyetlerle birebir kapışabilecek hiçbir gücümüz yok. Ancak dünyanın en büyük 17. devletiyiz. Meksika'ya ne olmuş lan? Komünizm ama nasıl bir komünizm? Üf. <clears throat> Fransa bile Amerika'dan daha mı iyi? Biz 17'yiz değil mi? Önümüzde Kanada, Yunanistan, Hollanda, Doğu Hint Adaları, İran, Arjantin, Avusturya falan filan gibi devletler var. 21-22 milyon nüfusumuz var. Aslında nüfusumuz iyi. Adamlar 11.5'da bizim önümüzde. 7 ile 11. sırada oğlum. Başkent yükselt. Başkentimiz kaç seviye oldu ya? 5. seviye maşallah. Maşallah. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir bölümün daha sonuna geldik. Sonraki bölümlerde artık Danimarka ile ve Sovyetlerle yavaş yavaş savaşmaya başlayacağız. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.